Merhaba arkadaşlar. Bugün size epilepsi halk arasında Sara krizi, nöbeti tutan bir hastayla karşılaştığınızda ilk yardım olarak ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bu ilk yardım hayat kurtarıcı, hayat kurtarabilir veya hastanın yaralanmasını engelleyebilirsiniz. Böyle bir durumda bir Sara krizi geçiren hastayla karşılaştığınız zaman öncelikle hastanın bu kasılmalarını, hareketlerini sakın durdurmaya kalkmayın. Yani ellerini kollarını çırpabilir, kendini silkeleyici hareketler olur. Buna engel olmayın. Ve hastayı güvenli bir yere yatırıp almanız lazım. Etrafında kırıcı, delici, kesici aletlerden uzak bir zemine götürebilirsiniz. Eğer hastanın bu esnada kıyafetlerinde sıkı kıyafetleri varsa, örneğin kravat olabilir, gömleğin düğmesi kapalı olabilir, pantolon sık şeyler olabilir. Bunları gevşetmekte ve hastayı rahatlatmakta fayda vardır. Ve yine hastayı öncelikle rahat bir nefes alacağı duruma getirmeniz lazım. Eğer ağzında hastanın bu esnada bir takma dişi, protez dişleri olabilir. Eğer varsa onları eğer alabilirseniz veya ağzına bir airway benzeri bir şey koyup dişlerini kırmasını engellerseniz çok iyi olur. Çeneye zorlayıcı hareketler yapmamak lazım. Ağzını açmak için bu sıkıntılı olabilir. Ve nöbet sırasında ilaç vermeye çalışmak doğru değil. Yine hastaya halk arasında yanlış uygulamalar oluyor. İşte hastaya sarımsak, soğan, kolonya vesaire şeyler koklatmayın. Eğer hasta epilepsi krizini geçirdiğine eminseniz yapay solunum veya kalp masajı yapmaya gerek yoktur. Eğer hastanın üzerinde epilepsi hastası olduğuna dair bir bilgi varsa hastayı emniyetli bir yere alıp nöbeti tamamlamasını sağlamanız gerekmektedir.
Yani nöbeti hastanın kendisine zarar vermeden bitirmekte yarar var. Hasta nöbet sonrasında yorgun, bitkin olur ve hatırlamaz. Yani nöbeti hatırlamaz. Nöbet esnasında neler yaşadığını hatırlamaz. Peki hangi durumlarda 112'yi aramamız veya ambulans çağırmamız gerekmektedir? Hastanın üzerinde epilepsi hastası olduğuna dair herhangi bir bilgiye ulaşamadıysak sebebi başka bir sebebe bağlı olabilir. Onun için çağırmakta yarar var. Eğer kişinin kronik bir hastalığı varsa, şeker hastası olabilir, obez olabilir, şiddetli nefes darlığı hastası olabilir, yaralanabilir, gebe olabilir. Bu durumlarda haber vermekte yarar var. Sık aralıklarla nöbet geçiriyorsa hasta, ilk aralıktan sonra sık aralıklarla nöbet geçiriyorsa, nöbet 5 dakikadan uzun sürmüşse, nöbet bittikten sonra hala kişinin şuuru açılmadıysa bir ambulans veya 112 çağırmakta yarar var. Teşekkür ederim. Saygılar.